91. gece olunca demiş ki, ve bu Hristiyanın imansız ruhu uçmuş ve cehennem ateşlerine gömülmeye gitmiş. Hristiyan ordusunun erleri Lukas'ın yanında gidenlerin ağzından yiğitlerinin ölümünü öğrenince çok dövünmüşler. Sonra da ölüm ve intikam çığlıkları atarak hepsi de silahlarını kuşanmış. Bunun üzerine savaş cazgırları adamlarına seslenmişler. Onlar da hem savaş düzenine girmişler ve iki kralın verdiği işaret üzerine kitle halinde Müslüman ordusunun üzerine atılmışlar ve iki ordu birbirine katışmış. Savaşçı savaşçıya karşı gelmiş, tarladaki ekinler kan içinde kalmış, haykırışlar haykırışları izlemiş ve gövdeler at nalları altında ezilmiş, erlerin şarapla değil kanla başları dönmüş ve sarhoşlar gibi sendelemişler. Ölüler ölülerin, yaralılar yaralıların üzerine yığılmış ve savaş böylece dövüşenleri ayıran gece gelinceye kadar sürmüş. Davül Mekan kardeşi Şarkan'ı adını yüzyıllar boyunca şanlı kılacak uğraşından dolayı kutladıktan sonra Vezir Dendan'a ve baş mabeyinciye en büyük vezir ve sen ey saygıdeğer mabeyinci yanınıza 20.000 savaşçı alın ve 7 fersah aralıkla denize doğru gidin. Oradan duman tüten dağın vadisine gitmek üzere gemilere binin. Bir yeşil sancak kaldırarak size işaret verdiğimde kesin savaşa girişirsiniz. Biz de buradan kaçar gibi yaparak bir harekata girişeceğiz. Bunu gören kafirler bizi izleyecekler. Tam bu anda siz de onları izlersiniz. Biz de bir yerde geri dönerek onlara saldırırız. Böylece iki yandan da sarılmış olurlar. Allah Allah diye saldırınca kafirlerin biri bile kılıcımızdan kurtulamaz demiş. Vezir Dendan ve baş mabeyinci işitip itaat ettikleri cevabını vermişler ve hemen emrolunan planın uygulanmasına koyulmuşlar. Geceleyin yürüyüşe geçerek duman tüten dağın vadisinde yer almaya gitmişler. Orada daha önce denizden yol alarak gelip pusuya yatan ve sonra karadan gelen askerlerle birleşen Hristiyan ordusu varmış. Eğer felaketler anasının ilk planı düşündüğü gibi çıksa yitip gitmeleri kesinmiş. Oysa sabah birlikte tüm savaşçılar silahlarını kuşanmış ayaktaymışlar. Her yanda çadırların üstünde sancak dalgalanıyor, haçlar parlıyormuş. Müslümanlar Kur'an'ın ilk suresi olan Bakara suresinin okunmasını dinliyor, imansızlarsa Meryem'in oğlu Mesih'i anıyor ve Patriğin dışkısıyla ruhlarını arındırıyorlarmış. Ancak tütsülenecek erlerin miktarlarının fazlalığından bu dışkı karışıkmış. Bu yüzden bu tütsüler onları kılıçtan geçmekten kurtaramayacakmış.
Gerçekten işaret verilince müthiş bir savaş başlamış. Kafalar kurşunlar gibi uçuyormuş. Kollar, bacaklar yerleri kaplamış ve kan seller gibi akmış. Öylesine ki atların göğsüne kadar yükselmiş. Ama ansızın sanki bir paniğe kapılmış gibi o ana kadar yiğitçe savaşan Müslümanlar sırtlarını çevirip hepsi birden kaçmaya başlamışlar. Böylesine kaçan Müslüman ordusunun bu görünümü üzerine Konstantiniye Kralı Afridonyos o zamana kadar birlikleri savaşa katılmamış olan Kral Hardopyos'a hemen bir haberci göndermiş ve onlara işte Müslümanlar kaçıyor. Çünkü patriğimizin kutsal dışkısıyla tütsülenerek sakal ve bıyıklarımızı merhemledik ve yenilmez hale geldik. Şimdi bu Müslümanları kovalayarak ve son bireyine kadar imha ederek zaferi tamamlamak size düşüyor. Yiğit savaşçımız Lukas'ın da öcünü almış oluruz haberini vermiş. Anlatısının burasında Şehrazat sabahın belirdiğini görerek yavaşça susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki İki Oğlunun öyküsünün 49. bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.